Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, hidayetiyle karanlık hayatlarımızı aydınlığa çıkaran, dosdoğru, istikametle bir yaşamı bizlere nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah bir akşamda daha Rabbimizin rahmeti altında yine her zamanki gibi onun lütfuyla yine onun adını anmak için Rabbimiz bizleri Yavuz abiyle bir araya getirdi. Şükürler olsun. Yavuz abiyle ilk videomuz. Elhamdülillah. Rabbim inşallah gecemizi mübarek eyler abi. Adını anmayı bizlere nasip eder. Ramazan hızlı bir şekilde geçmeye devam ediyor. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifiyle işte haftalar gün gibi geçecek. Hadis çok daha güzel. Gerçekten hem artık zamana yetişemiyoruz. Ahir zamanın ahirinde. Ramazan da gerçekten başlamasıyla bitmesi bir oluyor. Tadı damağımızda kalıyor. Bir yıl bekliyoruz. Elhamdülillah. Tabii biz imanla beraber İslam'ın özüne Rabbim bizi döndürdü. Bununla beraber hem Ramazan'da hem diğer tüm ibadetlerimizde ibadetin de özüne, tadına varabilmeyi bizlere nasip etti. Tabii ki ibadetin bir zahiri var, bir de hakikati, hikmeti, özü var. Rabbimizin yaşattığını, tattırdığını anlatmaya çalışıyoruz. Buyur abi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Elçi meleklere, bütün melâke-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların âline, ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah, Rabbimize şükürler olsun. Bir Ramazan'a daha bizleri eriştirdi. Dediğin gibi aylar günler gibi, günler saatler gibi geçiyor. Daha dün Ramazan ilk gece kalktık sahura. Yeni bir heyecanla, yepyeni bir rahmete uyandık.
Evet, Ramazan benim için bir öze dönüş. Yani şöyle bir öze dönüş. Hani insan İslam fıtratıyla doğuyor. Her doğanı Rabbimiz İslam fıtratıyla dünyaya getiriyor. Tabii insan duruma göre şekilleniyor. Ezelde takdir edilen neyse ona dönüşüyor. Baktığımızda, zahiriyle baktığımızda önce bedenlerimizi düşünelim. Ramazan harici işte yediğimiz, içtiğimizle düşündüğümüzde önce bedenimiz bir özüne dönüyor. Sonrasında yine işte iş hayatımızda yine Ramazan'la beraber daha sakin, daha dingin bir şekilde çalışıyoruz. Yine muhabbetlerimizde, sözlerimizde, konuşmalarımızda, gözlerimizde, kulaklarımızda Ramazan'la beraber daha bir öz bir şekilde davranabiliyoruz. Yani nedir? İşte bir kardeşimize şeytanın musallatıyla belki bir laf edeceğiz ama duamızda ey oruç tut beni. Ya Rabbi sen büyüksün. Sen bu orucu bana nasip ettin. Senin rızan için bu orucu tutmak istiyorum. Ya Rabbi tut beni deyip daha içten bir şekilde Rabbimize sığınabiliyoruz. Yine baktığımızda etrafımızda aç olan insanları da görebilmeyi Rabbimiz nasip ediyor. Yani nedir? Bütün gün oruçla beraber bedenlerimizi terbiye ediyoruz. Ama bir taraftan bu nimetleri normal hayatında bulamayan insanları da Rabbimiz daha fazla hatırlayabilmeyi nasip ediyor. İşte yine Rabbimizin nasibiyle beraber işte fıtır sadakaları olsun, zekatları olsun. Aslında daha çok bir anlam katıyor Ramazan'a. Aslında her yönüyle beraber Rabbimiz bizlere tam bir öze dönüş nasip ediyor. Gün içerisinde kıldığımız namazlara ek, belki zahiri insanlara külfet gibi gelen, ya şimdi yatsıdan sonra en hızlı namazı kim kıldıracak diye koştururken çoğu insan, bizler namaz vakti gelse de teravih de kılabilsek, ya Rabbi hani 20 rekatı birden kılabilmeyi nasip eyle diye içten bir şekilde dua eder olduk. İşte başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan kurtuluş. İşte mağfiret zamanlarındayız. Ama tabii oruçla beraber, Ramazan'la beraber Rabbimizin rahmetini iliklerimize kadar hissediyoruz. Elhamdülillah. Kul olmak, kul olmanın bilincine de aslında varabiliyoruz Ramazan'la beraber.
Baktığımızda işte İslam'ın şartları diye say desen bugün bütün Müslüman toplumu, bütün İslam toplumu zahiriyle beraber hepsini sayar. Ama bizlerin ufkunda Rabbimiz öyle bir ufuk nasip eyledi ki, öyle bir hal nasip eyledi ki, böyle fatura öder gibi aylık işte su faturası geldi ödeyelim, elektrik faturası geldi ödeyelim, namaz faturası geldi günde 5 kere namazımızı kılalım çıkalım hadi hemen işimize yetişelim değil de Rabbimiz bizlere şunu nasip eyledi. Yani namaz aslında Rabbimizin huzuruna kabul ettiği bir lütuf olarak bize bir nasibidir namaz. Onunla beraber tamamıyla işte az önce konuştuğumuz baştan sona her halimizi terbiye eden bir lütuftur oruç. Aç kalmak değildir, perhiz yapmak değildir. Ya da ya işte 12 ay bir ay geliyor Ramazan. Ya Müslümanız, tutacağız da. İslam'ın da şartını zaten oruçlar. Bir tanesi de oruçtur. Orucumuzu tutalım, her şeyimizi yapalım, eğlenelim, gezelim, tozalım. İftarda da böyle kallavi sofralara oturalım. E hani nerede kaldı Rabbimizin rahmeti? E hani Allah nerede? Ne için bu orucu tuttun? İşte fatura gibi oruç ödersen iftarda ne yiyeceğini düşünürsün. Ama orucun Rabbimizi hatırlamak için bize özüne döndüren bir ibadet olduğunu gerçekten hissedersen işte o zaman hani iftarlar da ayrı bir tatlı oluyor. Orada içtiğin bir tabak çorba, bir tas çorba bile sana yenilen kebaplardan daha tatlı geliyor. Neden? Çünkü ben o iftarı bütün gün Rabbimizin rızası için tuttuğum orucu yine Rabbimizin bir lütuf olarak bize verdiği akşam ezanıyla beraber vücudumu biraz olsun dinlendirebilmek için önüme koyduğu bir nasip olarak görüyorum. Yani aslında işte yine aynı noktaya dönüyoruz. Öze dönüşle beraber Rabbimiz bizlere zatını hissettiriyor, zatını fark ettiriyor ve zatını hissettikten sonra da bize Kur'an ve sünnetle önümüze koyulanlar bize zul gelmekten öte daha fazla ne yapabilirim diye Ramazan ayıyla da beraber daha fazla ne yapabilirim diye kendimizi daha bir Rabbimizin rızasına gidebilecek yollara veriyoruz, adıyoruz elhamdülillah. Şükürler olsun.
Tabii biz söze başlıyoruz Rabbimiz, sözü bitiriyoruz yine Rabbimiz. Yani gün içinde evet çalışıyoruz ama hani böyle iş arasında bir namaz, iş arasında bir oruç değil de bize Rabbimizi hatırlatan, işte bize lütufları kendimize sindirip o hal ve hareketlerle yaşayıp ondan sonra onların arasında iş hayatımızı idame ettiriyoruz. Şükürler olsun Rabbimize. Bizlere böyle bir hayatı nasip eyledi. Tabi Hazreti Ali'nin sözü ezelimden korkarım. İşte bugün bu hali bizlere nasip etti. Yarın nefsimiz nerede olur? Bizi nereye sürüklemeye çalışır? Şeytan her türlü vesveseyi verir. Tabi onda da yine Rabbimize duacıyız. Ümidimiz her zaman korkumuzdan bir adım önde. Çünkü bizi bizden daha çok bilen, daha çok tanıyan ve daha çok seven Rabbimiz var. Elhamdülillah.
Elhamdülillah abi. Hani Rabbimizin rahmeti ne demek? Hani Ramazan'da rahmet kapıları açılır derlerdi. Hani ne demek bu? Yani Rabbimizin rahmeti kapısı açıldı. Ne oluyor yani? Daha fazla oruç tutuyoruz, daha fazla aç kalıyoruz. Dediğin gibi akşam olunca iftarı düşünüyoruz falan. Daha fazla işte teravih kılacağız. Zorluğuyla beraber, zahiriyle. Hani böyle bir hayattaydık hepimiz. Hani bitirelim de bir yerlere yetişelim ölçüsünde. Dediğin gibi işin arasında kılınan namazlar vardı. Bugün her şey tam tersine döndü. Hani o Rabbimizin rahmetinin tadı ne demek? Yani o özde, o ibadetin özünde olan ne? Hani teşbihte kusur olmaz inşallah. Rabbim affetsin eksiğimizi ama hani bir padişahın sofrasına misafir olmak var. Bir de hiç görmeden uzaktan uzağa yaşamak var. Hani Ramazan aslında bizim için, müminler için böyle bir şey. Hani Rabbimize yaklaşmak, onu hissetmek, onun dostluğunu, yakınlığını, muhabbetini, bunlara nail olmak ve bu yaptığımız işte bütün bu ibadetlerin işte Rabbimize ulaşan, oraya giden bir sebep, bir kapı. Hani Rabbim bunu anlamayı, görmeyi nasip etti. Çünkü nefsimizden arındıkça Rabbimize daha çok yaklaşıyoruz. İşte orucun özüne Rabbim böyle varabilmeyi nasip etti. Rabbimizin rızasına yaklaşıyoruz. İşte namazdan bahsettin. Namazla beraber Rabbimizin huzuruna gidiyoruz. Ona yaklaşıyoruz. Onun dostluğunu hissediyoruz. Özünde aslında aradığımız bu değil mi? Kulluğun özünde Rabbimize varmak yok mu? İşte biz Rabbimize varacak yolları arıyoruz. İşte Ramazan da buna vesile olduğu için elhamdülillah Hamdolsun Rabbim hidayetiyle bütün bir gönlümüzle, dört gözle Ramazan'a kavuşmayı arzulatıyor. Çünkü Rabbimizin rahmeti var. İşte Rabbimizin rahmeti ne demek? İşte bunu yaşayan bilir. Önceden söz kadardı. Rabbimizin rahmet ayı ya. Kavuştuk rahmet ayına. Bu kadar. Ne rahmet ne? İşte namaz kılacağız, oruç tutacağız, bir araya geleceğiz akrabalarla falan. Bu kadardı. Ama gerçekten Rabbimize varmak, onun dostluğunu, yakınlığını daha yakinen hissetmek, o rahmeti hissetmek ne demek? İşte yaşayanlar Rabbimizin nasip ettiği o dostluğunu hidayetiyle nasip ettikleri bugün inananlar ve şüphesiz işitmeyip az sayıda da olsa gönlünde gerçek imanı taşıyanlar bunu anlıyor, sözlerimizi anlıyor ve inanacaklar da anlayacaklar. Rabbim inşallah bize kıymetini bilmeyi nasip etsin abi. Yeryüzündeki en büyük zenginliği bizlere lütfetti. En yüce nimeti lütfetti. Sonsuz bir cenneti, sonsuz bir saadeti satın alabilecek en büyük cevheri nasip etti. Bundan daha büyük zenginlik var mı dünyada? Rabbim adım adım, nefes nefes o en gerçeğe, cennetine doğru yürütüyor. Zerre şüphesi olmayan dosdoğru bir hakikat üzere dostluğuyla beraber, yakınlığıyla beraber bizi yürütüyor. Yoksa Rabbim rahmetini çekseydi, bize bunları hissettirmeseydi kupkuru kalırdık. Elhamdülillah Rabbim yeşerttiği için hissettirdiğini Rabbim konuşturuyor. Elhamdülillah. Buyur abi, sözün varsa tamamlayalım.
Yani hani işte benim önüme bir tas, bir yiyecek, bir tatlı bir şey koysam, ben bunu yesem, sana da anlatsam. Yunus kardeşim bak şöyle güzel, içinde bu şeyler de var, bu nimetler de var. İçine şundan da koymuşlar, şunu da lezzetlendirmek için. Bundan sen bir şey anlar mısın tatmadan? İşte biz insanlara bu yediğimizin aslında çok lezzetli bir yiyecek olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Hani Rabbimizin rahmeti dedim. Gerçekten Rabbimizin rahmetini önce istiyor muyuz? Önce bir kendimize onu sorgulamamız lazım. Biz Rabbimizin rahmetini mi istiyoruz? Yoksa sıradan yaşayalım. İşimize de bakalım, gücümüze de bakalım. Kenardan namazımızı da kılalım. Rahmet ayı da diyorlarmış. İşte orucumuzu da tutalım mı? Yoksa gerçekten Rabbimizin rahmetini isteyip, ondan dilenip, Rabbimizin rızasını dilenip, rızası üzere bir hayatı dilenip, ondan sonra mı hayatımızdaki her hali ve hareketi ona göre uyarlıyoruz? Aslında bunu düşünmemiz lazım. Yani insanlara anlatmaya çalıştığımız da bu.
Evet, oruç tutuyoruz. Rahmet ayındayız. Ama bu orucu gerçekten Rabbimizin rahmetini isteyerek, yalvararak tutarsak emin olsunlar ki Rabbimiz zaten dilediğinin, istediğinin karşılığını veriyor. Yani duanız olmasa ne emniyetiniz olurdu buyuran bir Rabbimiz var. İstememizi istiyor, dilememizi istiyor, yalvarmamızı istiyor. İşte elhamdülillah bu imanı nasip ettikten sonra biz yalvarmayı öğrendik. İnsanların önünde değil, Rabbimizin önünde diz çökmeyi öğrendik. Böylece elhamdülillah nasibimiz de varmış. Bu nasiple de beraber Rabbimiz rahmetini üzerimizden eksik etmiyor. Kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, işte yapmaya çalıştığımız diğer ibadetler vesaireler.
Hedefe atılan ok gibi. Yani Rabbimize varıyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Önemli olan burası.
Eyvallah. Haliyle işte hedefi bilmezsen ok nereye gittiğini bilmez. Boşa atar durursun. İşte hedef Rabbimiz. Yani gönlünün merkezine Rabbini koyduktan sonra etrafında istediğin kadar işte pergel misali, istediğin kadar dön. Ama merkezde Rabbin var. İşte o zaman hayatın her adımı lezzetleniyor. Oruçla da beraber Ramazan ayrı bir lezzetleniyor. Bir lezzet, işte bu lezzeti anlatamıyoruz. Neden? Çünkü tatmayan bilemez. Gerçek imanı dilenmeyen bilemez. Elhamdülillah, Rabbimize şükürler olsun. İmanla beraber hayatlarımızı tamamıyla değiştirdi. Zahiriyle omuzumuzda, aklımızda yük olan bütün boş heva ve hevesleri bir kenara bırakıp tamamıyla Rabbimizin rızasını dilenen kullar olarak bizleri yaşatıyor, bizleri yürütüyor. Şimdi dileğimiz herkes bunu tatsın. Rabbimizin cenneti de sonsuz ama cehennemi de sonsuz. Dileriz ki biz de önce varalım ama etrafımızdaki herkes de cennetine varsın. Rabbimiz herkese nasip eylesin. Ramazanımızı mübarek eylesin. Tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Yaptığımız ibadetleri kabul eylesin. Gerçekten özüne vararak bunların her birini eda edebilmeyi nasip eylesin. İmanla yaşayıp hidayetiyle huzuruna varabilen kullarından olmayı bizlere nasip eylesin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.